Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aldığımız kitapları tanıtacağız. Tamam mı arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar. Cin Ali'nin yayınlarını yazan kişilerin yayınlarına denir o. Şimdi 10 tane hikaye kitaplarımız var. Bunu size göstereceğiz. Bir Cin Ali'nin atı, iki Cin Ali'nin topu yani. Geç, okuyabiliyoruz yatakta. Ama burada yayınlar yani yazan kişilere denir yani. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Bu mesela Cin Ali'nin atı, bu Cin Ali'nin topu, bu Cin Ali'nin topu tabancacı, bu Cin Ali'nin karagözlü kuşu, bu Cin Ali'nin oyuncakları. Cin Ali okula başlıyor. Cin Ali okulda, Cin Ali çocuk bahçesinde, Cin Ali ile berber fil, Cin Ali 47'sinde. Bunu okuduğumuzda video yapmıştık arkadaşlar. Yeni kitaplar aldık. Yani Yapan Balığı Şıp Şıp, Yapan Balığı Şıp Şıp, Küçük Kurbi, Simbo ile Zimbo, Sincap Nazik, Sevimli Kiki, Çekmece Çekçek, Puf Puf Renkler, Kanguru Hoppidik, Pamukla ile Tekir, Yıldız Yayı. Kavanoz Fare, Yayla, Anne öğretsene, Yaya Yolculuk, Çöp Hayat, Aslanla ve Geyik Dostluk, Serçe Ailesi, Bu Tacı, Kardan Dostum, Tavşan ile Fare, Üç Arkadaş, Evliyan Çelebi Bir Gün, Cesur Deve Kuşu. Merhaba arkadaşlar, Kral Takip'ten sevdiğim kitaplarımda birer tane söyleyeceğim. Bu mesela Dilimler Karışık, bu Tek Kişilik, Dev Orkestra, Hayat Kısa Filler Uçuyor, Macera devam ediyor. Bitti. Annem 4 tane kitap alacak, havalı. Dostum şu havalıyı alacak. Uslu, eğer uslu durursan alacak, 7 tane alacakmış annem. Tamam mı çocuklar? Siz de uslu durun, sizin de anneniz alsın. Videomu beğenip abone olun, görüşürüz. Bakmayacağım. Bakmayacağım, bakmayacağım.